Herkese günaydın. Bugün yirmi Şubat Salı, haftanın ikinci işlem gününden herkese merhaba. Ben Özgür Fedai Durmaz. BIST yüz endeksi haftanın ilk işlem gününde yüzde iki buçuk volatilitede hareket etti. Gün içinde en yüksek dokuz bin dört yüz dört seviyesini gören endeks, gün sonuna doğru gelen satış baskısı ile dokuz bin yüz yetmiş üç seviyesini test etti. Endeks günü yüzde sıfır virgül elli sekiz düşüş, elli dört puan azalışla dokuz bin yüz doksan altı seviyesinden tamamladı. Endeksteki geri çekilmeyi kar realizasyonu olarak değerlendiriyoruz. Viop akşam seansının normal seans kapanışının yaklaşık on sekiz puan üstünde günü tamamlaması ve global piyasalardaki yatay seyir ile BIST yüz endeksinin güne alıcılı başlangıç yapmasını bekliyoruz. Endekste kısa vadede dokuz bin iki yüz elli beş seviyesi pivot, dokuz bin üç yüz kırk, dokuz bin dört yüz doksan, dokuz bin beş yüz yetmiş beş seviyeleri direnç, dokuz bin yüz on, dokuz bin yirmi beş, sekiz bin sekiz yüz seksen seviyeleri destek olarak takip edilecek. Dolar bazlı ise üç yüz dört virgül bir, üç yüz sekiz virgül dokuz, üç yüz on bir virgül altı seviyeleri direnç, iki yüz doksan altı virgül altı, iki yüz doksan üç virgül sekiz, iki yüz seksen dokuz virgül bir seviyeleri destek olarak izlenecek. Ekonomi Koordinasyon Kurulu Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Başkanlığında toplandı. Toplantıda iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı dönemini kapsayan orta vadeli programda takvimlendirilmiş yapısal reform alanlarında gelinen son durum ele alındı. Haftaya geri çekilme ile başlayan petrol fiyatları tekrar yükselişe geçti. Petrol, ham petrol üretimi ve ticaret açısından önemli bölgede gerilimin artmaya devam etmesiyle Husilerin Kızıldeniz'e bir kez daha saldırmasının ardından üç aydan fazla bir sürenin en yüksek seviyesine çıktı.